Merhaba arkadaşlar.
Oo, oyun süper kahraman, kahramanlarını almışsın yanına Cihangir.
Şimdi biz evet aldık. Oyuncak saklama oynayacağız.
Nasıl oynayacağız?
Şöyle oyuncakları saklayacağız.
Yani sıcak soğuk, sıcak soğuk.
Evet.
Değil mi? Tamam. İstersen ben saklayayım.
Hay ben.
Sen mi saklayacaksın? Ben mi bulacağım?
Evet. Sen bakmayacaksın.
Tamam.
Sen öyle çek.
Tamam. Tamam, ben bunlara bakıyorum.
Tamam.
Sen o sırada sakla. Ama bu odadan çıksın mı? Tamam o zaman. Çocuk odasına sakla.
Hepsini değil ama.
Hepsini değil. Bir de bu odaya sakla. Öyle bütün odaları saklama. Tamam. Bulamam sonra.
Bularsın bularsın. Kolay yerlere saklayacağım önce.
E peki hadi sakla, tamam.
Abi sen bakmayacaksın.
Tamam, ben Beyazıt'la burada duruyorum. Beyazıt sen ne yapıyorsun? Ne? Ha, yine kafamızı vurduk bir yerlere. Ama bir, birini böyle hızlı, yani uzun saklarsan ben nasıl bulacağım Cihangir?
Sakladım bir tanesini. Evet, onu da saklayayım. Bakma. Buralarda bir yerde saklayayım.
Sakla. Ben bakmıyorum.
Bakacağım. Bakacağım.
Ben Beyazıt'a bakıyorum.
Hani bakıyorsun orada.
Bakmıyorum, ben Beyazıt'a bakıyorum. Beyazıt oynuyor. Adamları diziyor Beyazıt. Evet.
Bakacaksın oradan.
Bakmayacağım, bakmıyorum.
Abi bak.
Tamam, Beyazıt'a bakıyorum ben. O odadayım. Tamam, bakmıyorum ben. Tamam, sakla. Beyazıt. Sonra biz saklambaç oynarız, tamam mı? Abi onları saklasın.
Sonra sen saklayacaksın.
Tamam.
Hani sen Beyazıt'a bak.
Tamam, ben Beyazıt'a bakıyorum.
Bir sürü bak Beyazıt'a.
Ben bir sürü bakıyorum, sen merak etme.
Tamam.
Başka?
Başka daha var.
Son iki tane mi? Bence Tuğan onun elinde olsun, o bizi rahat bırakır, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Çok uzağa gitme. Buraları sakla anneciğim, ben o tarafa geçeyim, sen buraları sakla.
Hmm.
Hadi. Bakalım burada nereye sakladı ki?
Anne ya bir tanesini buldu.
Tamam, bakmıyorum bakmıyorum.
Buldu orada ya.
Ya onun görmeyeceği bir yere sakla.
Görür ki.
O bak buldu.
Anne sayılmaz ki.
Tamam.
Sen git sen git.
Gör, göreceği bir yere saklama. Ben diğerini bulayım mı?
Hayır bulma, daha oyun başlamadı ki.
Tamam, ben Beyazıt'ı çekiyorum yine. Hı.
Beyazıt, şimdi bulacağız onların hepsini, tamam mı?
Evet.
Tamam mısın Cihangir?
Daha değil Beyazıt'ın.
O dursun, o elinde dursun.
Tamam tamam.
Tamam.
Bu seni bulman gerek.
Şimdi ilk, ilk sanki odana gittin.
Evet. Orada bir tane vardı. Bir tanecik. Hayır.
Yatağın altına mı koydun?
Ha.
Sıcak soğuk de Cihangir.
Soğuk.
Soğuk. Motoruna bir yere mi koydun? Yok.
Sıcak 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 sıcak. Çok sıcak çok çok.
Ayının arkasında mı?
Evet.
Aa! <laughs> Tahmin ettim. Buldum. Bir. Evet. Ayım, ayıcığımızı da düzeltelim.
Evet bu bir. Burada son vardı. Bir tane vardı burada.
Bir tane mi vardı burada?
Evet.
Peki hadi ben ilerliyorum. Bu odaya gireyim.
Buldu Beyazıt.
Beyazıt sen mi buldun?
Anne şu an görüyorsun.
Neyi görüyorum? Beyazıt'ı buldum. Evet.
Bak buralarda bir şey var.
Ama sen bana gösterme. Evet. Bu neydi? Hulkbuster mı?
Evet bastır.
Evet. Hadi Beyazıt. Diğerlerini de bulalım.
Örümcek adam burada.
Örümcek adamı da alalım.
Başka var mıydı?
Geçelim, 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 geçelim. Evet. Kaptan Amerika var, Thor var. Şunları şuraya koyalım.
Anne şu an bildi çok kolay. Orada buralardan bir. Sıcak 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 sıcak.
<laughs> Niye bu kadar kolay yere sakladın?
Evet kolay yeri saklayacağım.
Mesela burada da bir şey var.
Kaptan Amerika. Ben kolay saklayacaktım.
Evet, hepsini. Hep, hepsini bulduk mu Cihangir?
Evet son kaldı, o da Kaptan Amerika. Şimdi sende sıra. Ben bakmayacağım sana.
Tamam.
Şimdi bende olsun kayıt.
Hayır, ben hem saklayacağım hem çekeceğim, tamam mı?
Tamam ben odama gidiyorum.
Şimdi tamam, sen odana git. Ben hepsini burada saklayacağım.
Anne. Ama odama da arada sakla.
Oraya sak bir de hepsini burada saklayacağım Cihangir, tamam?
Hayır hepsini değil.
Tamam.
O zaman buraya, sen odana da saklarsın.
Tamam. İlk önce şöyle şu yastığın arkasına, hayır, yastığın arkasına koyduk. Biri bu altta olsun. Şu, şu üçü, üçünü alalım. Sen burada oyna Beyazıt. Üçünü de odaya saklayalım. Evet.
Anne. Bir tane odama sakladı. Anne. Anne odama sakladın mı?
Kırmızılar arasında belki belli olmaz.
Ne? Anne bak.
Evet. Son bir tane kaldı. Örümcek adam.
Ama.
Onu da bu tarafa saklıyorum yine. Bunu da
Anne.
şuraya saklayayım.
Burada birisi bir tane bir şeyler unutmuş.
Evet. O Tuğan'ı onu o oynasın diye bıraktım.
Hayır hayır.
Onu oynasın diye bıraktım.
Hayır.
İyi peki.
Cihangir bitti.
Oldu mu?
Cihangir bitti, evet.
Tamam.
Neredesin?
Buradayım.
Tamam. İlk nereden başlayacağım?
Bakayım eline.
Elimde bir şey yok.
Bilmiyorum.
Elimde bir şey yok.
O zaman niye öyle?
Arkama koydum elimi. Sıcak sıcak sıcak.
Gördüm.
Ya ne gördün hemen?
Ayağını gördüm.
Tamam. Ver.
Burada bir tane daha mı var?
Evet.
Burada mısın? Hayır.
Sıcak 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 sıcak.
Bak bak.
Soğuk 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 soğuk.
Bak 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 bak.
Soğuk soğuk çok soğuk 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 sıcak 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 sıcak.
Bak bak bak.
<laughs> Evet.
Bak bak bak.
Sen sen nereye zıplıyorsun acaba?
Bak bak bak.
Dikkat et, dikkat et.
Bak. Bitti mi? Bak bak.
Bitmedi. Çok biraz ılık.
Burada bitti mi diyor.
Ilık, ılık, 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 ılık. Sıcak, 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 sıcak.
Bak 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 bak.
Evet, oldu. Hadi Beyazıt diğer odaya. Beyazıt hadi gel anneciğim, gel.
İkiniz kolay bir yerler saklayın. Ben size kolay bir yer.
Sıcak, sıcak.
Buldum. Buldum.
Ya.
İkisini de buldum.
Koy yere koy. Onu da buldum. Son iki tane kaldı. Ilık, ılık, ılık, sıcak, sıcak, ılık, so, ılık, sıcak, sıcak. Ilık, ılık, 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 ılık. Ilık, ılık, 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 ılık. Beyazıt. <laughs>
Gördüm.
Ya Beyazıt. <laughs> Son bir tane kaldı.
O nerede?
Ilık, soğuk, ılık.
Nerede yerini göster ama e, bak bilmiyorum yerini.
Soğuk, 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 soğuk.
Buralar, buralarda mı?
Soğuk, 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 soğuk diyorum anneciğim.
Ya ben, ben sana inanmıyorum.
Ilık demedim, soğuk, soğuk, soğuk. Ilık, ılık, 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 ılık. <laughs> Bitti.
Şimdi ben.
<laughs> Tamam. Ama şimdi biz biz kapatalım bu videomuzu.
Aa,
Biz kendimiz oynayalım, tamam mı?
video çekmeden ama.
Evet, video çekmeden. Tamam, biz sen biz al.
Ben de dalga getirdi.
E bak çantasına, hepsini çantasına koyalım diyor demek ki.
Hayır koymayalım.
O zaman bir görüşürüz diyelim anneciğim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.